Yeni oyunuma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Bom Bom oynuyoruz. Karakterlerle savaşacağız. Karakterleri bombalayacağız. Ortalığı parçalayacağız arkadaşlar. Yardırıyoruz. Veriyoruz coşkuyu. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Diyerekten başlayalım. Haydi bakalım. Bir kapışalım. Hadi bakalım. Evet, başladık. Şunu alalım. Şuradaki gördüğünüz kapıya sokmamaya çalışacağız bu arkadaşları. Allah! Ulan bana yapacak. Git. Lan oğlum bir git lan. Adam içeri girdi lan. Bir kişi. Yok. İki kişi girdi. Neyse devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lan bomba almamışım ben. Bomba almamışım. Girme girme girme. Abi yapma ya. Üçüncü seri. Lan git. Allah'ın belası. Piç. Lan. Arkadaş adamı deli ederler ya. Lan. Yapma. Yapma. Kaybettik. Arkadaş çok uzun. Kaçıncı bölümdeyiz? Allah Allah. Bir dakika ya. Ben ilerlemedim hiç ya. Dur. Çık bir. İlerlemişim de abi sıkıntılı bölümde kalmışım arkadaşlar. Sorunlu. Hadi bakalım. Nefret ediyorum bu bölümden. Sevmiyorum. Gelme.
Arkadaş çok zor ya. Arka, aşağıdaki de engelliyor ya.